Merhaba, ben İsmet Çırak. Bugün Bigjoy Mutfakta pişmeyen brownie yapacağız. Hadi gelin malzemeleri sayalım. Malzemelerimiz iki tane olgun muz, yarım su bardağı çekilmiş ceviz içi, iki tatlı kaşığı yer fıstığı ezmesi, iki tatlı kaşığı bal, birazcık tahin, iki yemek kaşığı kakao, iki tatlı kaşığı da kokonat yağı. Üstünü biraz süslemek için de susam kullanacağım. Hadi gelin yapmaya başlayalım. Evet, pişmeyen brownie'miz oldu. Muzla çikolatalı proteinin bu kadar yakışacağını bilmezdim. Muazzam.